O iğrenç dünyasında bir de bizim özlemimizi yaşamış.
Yavuz, sakin ol. Hadi gel çıkalım artık buradan.
Onun yüzünden öldürdüler. Annemi onun yüzünden öldürdüler.
Belki bu söylediğime kızacaksın ama... belli ki anneni de seni de çok seviyor.
Onca insanın canına kıyan adi bir terörist sevgi besler mi?
Ben sadece... Yani anneni o öldürmüş olamaz.
O öldürmediyse bile sebep oldu. Onun gibi bir adamın ne kadar düşmanı vardır biliyor musun? Hadi gidelim.
Beni mi arıyorsun canım benim?
Seni elimden kimse alamayacak Agah.
Küçükken de böyleydin. Kararlı ve inatçı.
Sakın, sakın.
Kararlılığını annenden, gözü karalığını benden almışsın oğlum.
Bana oğlum deme lan. Bana oğlum deme. Senin gibi adi bir adamın oğlu olduğum için utanç duyuyorum. Duydun mu beni?
Peki. Peki Yavuz Üsteğmen'im. Öfkelisin anlıyorum. Ama yapacak bir şey yok. İkimiz de ayrı taraflardayız. Karşıma çıkmayı yeter. Eğer bir daha karşıma çıkacak olursan sadece bıçağımı kullanmam. Oğlum olman umurumda bile değil.
Merak etme. Bir daha karşına çıktığımda ellerini bile kullanamayacaksın. Kelepçeli olacak. Seni adalete teslim etmek benim boynumun borcu.
O zaman önce aşağıdaki heriflerden kurtulman lazım canım benim. Hadi. Bol şans size. Sarı çocuk. Sevgili büyükelçime bak sen.
Şimdi sakın korkma, dediklerimi yap, tamam mı?
Korktuğumu kim söyledi?
Tamam, yukarı çık. İlk bulduğun yere saklan.
Sen ne yapacaksın?
Ben burayı halledeceğim.
Kız yukarı çıkıyor. Tamam sen yukarı git.
Temiz. Temiz.
Bahar iyi misin?
İyiyim.
Bahar! Bahar!
Bahar! Bahar!
İyiyim.
Bahar!
Yavuz!
Tamam amirim. Anlaşıldı. Biz şahsı emniyete götüreceğiz. Evet, Özel Kuvvetler Komutanlığı'na haber veriyoruz amirim. Özel kuvvetlerdenmiş kendisi. Anlaşıldı amirim.
Buyurun. Emniyete gidiyoruz. Hanımefendiyi de alalım. Bu şahısları daha önce tanıyor muydunuz?
Burada karşılaştık. Silah çektiler. Kendimi korumak zorunda kaldım.
Beyefendi, bir, iki kişi değil, 7-8 kişi var burada.
Silahlılardı diyorum. Ne yapsaydım? Güvenlik kamerası falan vardır. İzlersiniz.
Tamam, tamam. Buyurun. Emniyette anlarız nasıl olsa.
Ne oldu?
Emniyete gidiyoruz.
Yavuz'un orada ne işi vardı? Anlat hadi. Eminim buna da bir cevabın vardır.
Adamı öldürmeye kalktım. Peşimde olması gayet normal değil mi?
Bu kadar tesadüf bana da tuhaf geliyor Agah. Nereden bulmuş olabilirler orayı?
Nereden bileyim ben? Adam özel harpçi. Her şeyi bulur.
Bir dakika beyler, sessizlik. Faruk arıyor. Alo.
Türk askeri füzelerin yerini buldu.
Ne? Nasıl buldu?
Bilmiyorum. Şimdilik merak edecek bir şey yok. Yerlerini değiştireceğiz.
Peki fırlatma kodları?
Onlar benimle.
Tamam, dikkatli olun. Askerler bulmuş füzelerin yerini. Çolak, yeni bir yer ayarlayın.
Nasıl bulmuşlar? Nereden bulmuşlar? Yerin altında değil mi bu?
Ben nereden bileyim nereden buldular?
Ben söylemedim de. Ben söylemedim de!
Sevgili Çolak, canımı sıkma. Zaten manyaktın, şimdi bir de paranoyak oldun. Ben hiç kimseye hiçbir şey söylemedim. Yerlerini bile bilmiyorum.
Beyler, yine başlamayın.
Haksız mıyım Sayın Büyükelçim?
Sana ilk günden beri güvenmedim. Hala da güvenmiyorum. Elbet bir hata yapacaksın. Küçük bir hata. Ama o küçük hata da benimsin o gün.
Merhaba. Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan Albay İsmet Toksöz.
Hoş geldiniz. Fuat ben, terörle mücadele amiri.
Yavuz Karasu'nun durumu hakkında bilgi almak için geldim.
Sağlık durumu iyi ama mevzu biraz karışık. Anladığım kadarıyla da şu an görevde değil. Kişisel bir mesele için İstanbul'a geldiğini söylüyor. Bize bu konu hakkında bilgi vermedi. Siz biliyor musunuz?
Evet, savcılığa gerekli bilgilendirmeler de yapıldı. Kendisine bir suç isnat edildi mi?
Saldırganlardan iki tanesi aranan suçlar. Kamera kayıtları incelendi. Yavuz Üsteğmen'in anlattığı gibi olay nefsi müdafaa. Yalnız olay yerine izinsiz girmiş.
Anladım.
Buyurun, kendisi burada.
Adamları tanımıyorum. Daha önce hiç görmedim. Kıdemli üsteğmen Yavuz Karasu.
Seninle biraz konuşalım Yavuz Üsteğmen.
Emredersiniz komutanım.
Bir heyet katılacak bize daha sonra. Lütfen siz de bize kalın abi.
Pardon. Eşimin durumu nedir?
Eşiniz biraz daha burada hanımefendi.
Başımız belada mı?
Ortada silahlı bir çatışma var.
Ama önce onlar bize saldırdı.
Tamam, neyse çıkar ortaya. İyi günler.
Ne yapıyordun İstanbul'da?
Özel bir durum komutanım.
Babanı araştırdığını tahmin ettim. Konuyu biliyorum.
Evet, onu araştırmak için geldim. Benim için çok sarsıcı ve zorlu bir süreç.
Burada olduğunu üstlerin biliyor mu?
Komutanıma bildirdim. Ama böyle bir olayın yaşanacağını beklemiyordum. Annemin evinde bir adres gördüm, merak ettim geldim. Kötü bir niyetim yoktu.
Takip etmiş olabilirler mi?
Mümkündür.
Yavuz, dosyanı inceledim. Pırıl pırıl bir sicilin çok az insanın sahip olabileceği başarılarım var. Bu rütbede bu beratlar, nişan ve madalyalar parmakla gösterilen özel kuvvetçisin.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sana bahsettiğim heyetteki arkadaşlar.
Merhaba.
Yavuz, sana ne sorarlarsa dürüst bir şekilde cevap vereceksin.
Şüpheniz mi var komutanım?
Üsteğmen Yavuz Karasu. Babanın terör faaliyetleriyle ilgili önceden bilgin var mıydı?
Hayır, yoktu. Babam olduğunu bile birkaç gün önce öğrendim.
Peki kendisiyle daha önce karşılaştınız mı?
Evet. Hastanede. Onu tanımadım.
Neden?
Çünkü daha önce onu hiç görmedim.
Tek bir fotoğrafını bile mi?
Çok eski bir fotoğrafı.
Sonra yakalanmış ama kaçmayı başarmış. Sen de yine oradaymışsın.
Evet, güvenli evde.
Sana bir soru soracağım. Bana gerçeği söyleyeceksin. Bu soruyu sormak zorundayım. Kaçmasına sen de yardımcı oldun mu?
Siz bu soruyu bana nasıl sorarsınız? Ben bayrağıma, ülkeme hizmet etmek için nefes alıyorum. Yüzlerce stratejik görevde yer aldım ben. Hem üstlerimin hem aslarımın güvenini kazandım. Emrinde hizmet ettiğim komutanlarıma sorabilirsiniz. Bana o nişan ve madalyaları verenlere sorabilirsiniz. Bu ne saçma bir soru.
Sakin olun, sadece soru soruyoruz.
Mantıklı sorular sorun o zaman.
Yavuz, sakin ol.
Şimdi heyet geldi.
Ne soruyorlar?
Bilmiyorum. Beni içeri almadılar. Erdem abi. Yavuz'un başı belada mı?
Normal bir prosedür. Sen canını sıkma. Yavuz bunu da atlatacaktır. Ben ilgileniyorum. Sen ona destek ol. Şu an hepimize çok ihtiyacı var.
Tamam. Ben yanındayım. Elimden geleni yapıyorum.
Tamam, çıkınca beni arasın.
Tamam, söylerim.